Şu su geri getir. Az. Kaptan pilot ilk değilsin ne yazık ki. Evet ya, yayın G G olmuştu. Oğlum yayın ya bir an buga girmişti, neyse. Efendim Planes Boom. Mini K üç kanalı canlı yayında.
Geldi. Heh. Aha, Aras geldi. Aras hoş geldin.
Arkadaşlar şey e,
Şey bende canlı bitti bir an. Sen canlı çekiyordun yani, hatta şu neydi muhabbet kuşlu şey olmuştu. Heh, bug olmuş. Bak ara sıra bende de oluyor da ben e, o bug oluyor, tamam mı? Telefonum kilitlenince bug oluyor. Bug oluyor.
arkadaşlar şu an tabletten bakıyorum. He, özür, nah özür dilerim. Özür dilemeyeceğim Boncuk. Hatta Niloya. Özür dilemeyeceğim Niloya. Özür dilemeyeceğim Niloya. Yo, dilemeyeceğim. Dilersem, dilemezsem ne olur? Dilemezsem ne olur lan? Dilemezsem ne olur? Niloya. Dilemiyorum.
Şimdi bir de şey
Her şeyini alırım.
neyse şunu şöyle. Evet, şimdi
Çünkü Tosbağa yayına gelmiyor. Sensin korkak. Sensin korkak. Bal gibi de engellerim. Oğlum bizi... Seni bir engelleyeyim. Çünkü aa, hayvansın.
üniversitede de Yani şu
Ya oğlum bir yürü git ya velet.
O Sosun Bal'la barışacağım mı?
Ya bana ne? Ya oğlum tamam lan, özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim lan. Sen çünkü adam olamıyorsun ki.
Dostluk olsun. Dostluk, dostluk. Bu arada bilgisayarın alt kısmına yansımasından ben görüyorum değil mi? Evde.
O e senin anandır. Boncuk patron. Sen bir de boncuk patron değilsin ki.
Kanka çok zor. E zaten zorlayacak hali var bu çocuğun ya. Ya şey aslında şöyle hani Tosun Bal'la şey bizim konuşmalarımızda olan şu şey var daha önce konuşup duruyordu. Şu anda kulübesinde ağaç mıdır nedir bir şey vardı. O mu? Oysa bir şey diyeceğim.
Ya o da mı? Ya oğlum tamam ya. Kullanıcıyı... Tamam özür diledim. Boncuk patron. Özür dileyeceğim. Özür diledim. Nerede? Yayında değil.
Şu boncuk hep rahatsız ediyor. Boncuk özür diledim diyorum lan. Özür dilerim, özür diledim diyorum. Bir şey ona özür diledim. Kanıt gösterebilirim. Tamam FedEx Aviation. Nerede oğlum? Müsait değil. Ben ona bir yerden özür diledim. Yemin ederim. Şimdi telefondan... Nerede o? Heh. Aa bak şimdi ne dedi biliyor musun? Boncuğu tutuklayın diyor. Boncuğu tutuklayın diyor. Tosun boncuğu tutuklayın diyor. Boncuk patron. Vallahi ben karışmıyorum ama tutuklanacaksın. Boncuk madem biliyorsun söyle lan. Söyle lan adresimi. Söyle, söyle. E üç engellenmedi. Boncuk. Oğlum özür diledim dedim ya Boncuk. Boncuk özür diledim. Oğlum o hep meşgul. Ya kanıt attım ya. Kanıt attım. Bak. Salacak mısın? Tamam.
Tosun kanka, yemin ederim Tosun. Yemin ederim Tosun. Yemin ederim Tosun. Yemin ederim. Bak oğlum ya. Olmadı. Fed Kanka ben hiç kimseyi moderatör yapamam. Bana yorum yapamazsınız. Tamam. Ama seni sadece bir geçici süreliğine moderatör yapıyorum. D S fan artık moderatörsün. E üç yayınını <laughs> Sakın derken burada toksik emoji de var. Egemen engelle. E üç yani Mustafa sen şey yayınını kapattın mı? Boncuk madem biliyorsun bizim adreslerimizi söyle lan söyle. Bu Anti Arts Edits de gelmiş, hayvan da gelmiş. Ya oğlum bir yürü gidin ya. PanAm Aviation antisi. Kanka senin tosun olduğunu biliyorum. Bu yüzden bir şey demeyeceğim. Oğlum bu oğlum şu PanAm Aviation antisi Tosun. Ben biliyorum değiştirecek.
Oğlum e, tamam seni şimdi moderatör yapıyorum. Arkadaşlar bu arada birazdan sizi moderatörlükten çıkaracağım. O artık benim yaşın antisi değil. Orası antisi değil artık. Şunu kanaldan gizleyelim ya. Yap yap ifşala. İfşala. Galiba artık banladım banladım. Artık yöneticilikten herkesi çıkarıyorum. Egemen. Herkesi yöneticilikten çıkardım. Efendim Planesboom. Planesboom adını düzelt bence. Sonsuz yapma. Oğlum ya. Neyse boş verin. Yayını kapatayım mı? Yayını kapatayım mı?
Onun dışına
Okey. FedEx yapsın bence. Efendim boncuk pantolontis. Aleykümselam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Kanka boncuk patron bak ben Tosun'dan özür diledim. Gerek yok ya. Oğlum boş verin boş verin. Biz güzel sohbet edelim.
Bu seride sıfırdan bir hesap açıp
Tamam. Kanka FedEx şey ya. Oğlum ya şey bir şey değil. Sadece bomba düşüyor. Kanka ben bir şey demedim. Ben hiç kimseyi engellemedim bu arada. Tamam. Oha şarj. Anti tosba tamam sakin sakin. Biz tosbayla barıştık. Yani Tosun ile barıştık. Ne desem bilmiyorum. Arkadaşlar şu yayını bozmak istemiyorum lütfen. Patron ben bir şey demedim ki. <clears throat> Yok yok gerek yok. Anti tosba artık yeter. Ben yayını kapatmak istiyorum arkadaşlar. yüz dakikalık yayın oldu. Ben sayıyorum. Vallahi ben barışmak istiyorum artık.
Kanka ben bir şey demiyorum vallahi. Yani bana bir şey yapma. Benim bilgilerime girme vallahi. Ben bir şey yapmadım. Ben artık bu yayını bitirmek istiyorum. Tamam hadi bay.